Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında tekrardan çok önemli bir grafiğimiz var. Rekt Capital'in paylaştığı grafiğe göre biraz daha önemli bilgiler hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Ardından Bitcoin tarafında son durumlar neler, bunları değerlendirmiş olacağız. Dün Bitcoin tarafında bir yükseliş gördük fakat beklediğimiz seviyeden tekrardan bir red geldiğini görüyoruz. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler, bunlar hakkında konuşmuş olacağız. Bizim için önemli seviyeler neresi? Ardından dominans tarafında potansiyel bir dönüş gördük mü? Yani yukarı yönlü bir hareket görüyoruz ama bu e, dominans tarafında devam edecek mi? E, bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından genel manada altcoin'lerde son durumlar neler? Yani total iki tarafında e, bizim için önemli seviyeler neresi? Bunların hakkında konuşmuş olacağız ve ardından dünya piyasalarında bugün itibariyle bir açılış olacak. Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Bizlere neler bekliyor olabilir dünya piyasalarındaki açılışa göre, bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak, kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonu var. Katıl butonuna basarak gün içi piyasayla ilgili değerlendirmelerden ve aynı şekilde alım satım yerlerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafındaki önemli bir grafiğimize geçersek. Bakın arkadaşlar, bu ne? Bitcoin'in haftalık grafiği. Haftalık grafikte gördüğünüz gibi zaten mumlarımız var ve burada bir obo formasyonu oluşuyor. Zaten biz ne diyorduk? Bakın döneceksek eğer, sizlere videolarımda ve yayınlarımda birçok kez ne dedim? Eğer biz bu seviyelerden bir dönüş yapacaksak bizim için potansiyel dönüş bölgesinin kırk dört otuz sekiz arası olduğunu düşünüyorum diye sizlere uyarmıştım. Eğer otuz sekiz altına doğru bir gerileme görürsek ve otuz yedi bin otuz sekiz bin dolar bandından beklediğimiz reaksiyonu alamazsak, bakın burada haftalık dilimde market yapısının değiştiği bir bölge var Bitcoin tarafında. Bu da yaklaşık otuz yedi bin otuz sekiz bin dolar bandına denk geliyor. Şuradaki iğnelerin uçları. Olur da biz bu seviyenin altına bir düşüş görürsek bu bizi Bitcoin tarafında otuz yedi bin dolar seviyesiyle otuz iki bin otuz üç bin dolar seviyesi arası bir harekete sokabilir. Lütfen bunlara dikkatli olalım. Ve aynı şekilde biz olur da Bitcoin tarafında kırk üç bin beş yüz tekrardan yukarı yönlü kırılırsa kırk, en azından kırk beş bin dolar seviyelerine doğru ben Bitcoin tarafında tekrardan bir hareket bekliyorum. Bakın piyasanın bu döneminde ne oluyor şu an? Piyasanın yönü belli değil. Aşağı doğru açılan long işlemlerin birçoğunun likiditesinin alındığını görüyoruz. Fakat önemli olan bu değil.
Yani bizim burada riski nasıl yöneteceğimiz olacak. Ne diyorum? kırk dört otuz sekiz arası bizim için potansiyel bir dönüş bölgesi. Bakın kesin dönecek demiyorum. Bu piyasada hiçbir zaman zaten kesinlik yok. Ama potansiyel bir dönüş bölgesi. otuz sekiz bin, otuz yedi bin dolar seviyesinden beklediğimiz reaksiyonu alamazsak ve fiyat tekrar kademe kademe aşağı düşerse bu bizim için Bitcoin'i çok zor bir sürece sokar ki aynı burada gördüğünüz gibi en azından iki aylık bir süreç bizim için karşımızda olabilir Bitcoin tarafında otuz yedi bin dolar seviyesi ile otuz üç bin dolar seviyesi arasında. O yüzden ne diyoruz? Marketin bu döneminde kesinlikle riskimizi çok iyi yönetiyoruz. Riskimizi iyi yönetemezsek burada iptal oluruz. Onları sizlere hepinize açık ve net bir şekilde burada söyleyeyim arkadaşlar. Sizleri şimdiden uyarıyorum. Bakın ne diyorum? Fiyatın hala otuz yedi bin otuz sekiz bin dolar bandına düşme ihtimali var. Fakat bizim o bölgeden alacağımız reaksiyon çok önemli. O bölgeden tekrardan yukarı yönlü bir hareket görürsek bu bizim için tekrardan kırk beş kırk altıya doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Fakat eğer otuz yedi otuz sekize doğru bir düşüş görürsek ve beklediğimiz reaksiyonu alamazsak bu Bitcoin tarafında tekrardan kademe kademe aşağı yönlü bir düşüşün habercisi olabilir. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Aynı buradaki akümülatif bir süreç gibi hareketler görebiliriz Bitcoin tarafında, konsolide hareketler. Bunların kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Peki şimdi Bitcoin tarafında son durumlar neler? Kısa e, zaman dilimlerinde bakacağız. Bakın arkadaşlar ne demiştik dünkü yayında? Bakın buradaki kırmızı kutuyu çok önceden çizmiştim. Yani fiyat şu bölgelerdeyken çizmiştim. Ne demiştim? Burası bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır diye sizlere söylemiştim. Eğer buradan short açan bir arkadaşımız olduysa yüzde sıfır virgül elli dört riske ederek şu an yüzde kaç kârda olması lazım? yüzde üç kârda olması lazım. Yani nereden baksak bir riske edip altı kazandığımız bir pozisyon oldu. Bunu değerlendiren arkadaşımız varsa tebrik ederim. Peki spot tarafında son durumlar neler? Yani bizleri neler bekliyor? Bakın arkadaşlar sizlere ne diyorum? Bu bölgenin tekrardan aşağı yönlü kırılmaması lazım. Burası neresi? Şimdi şuraya bir trend çizgisi çekmek istiyorum sizlerle birlikte. Bu bölge bakın buradaki yani kırk bir bin üç yüz dolar bölgesi tekrardan aşağı yönlü kaybedilirse bu bizim için Bitcoin tarafında gördüğünüz gibi kırk bin altı yüz dolarlara doğru bir geri çekilme gelebileceğinin tekrardan habercisi olabilir. O yüzden şu an ne yapıyoruz? Riskimizi çok iyi yönetiyoruz. Marketin bize şu anlık izin verdiği bu. Bakın ben de burada söylemeyi isterim. Piyasa yukarı gidecek, uçacağız, kaçacağız diye ama şu anlık öyle bir görünüm yok. Şu an hala market yapısının aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü bakın şuradaki hareketi önemseyin arkadaşlar. Burada bizim gördüğümüz en dip seviye neresi? Bu iğnenin ucu. Ve ondan sonra bu bölgeden bir düşüş geliyor. Market yapısı aşağı yönlü kırılmış oluyor ve bu bölgede hareket ediyor. Ve bu bizim için ne anlama geliyor? Market yapısının hala aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. O yüzden dediğim gibi lütfen biraz daha sabırlı olalım.
Eğer bu bölgede short açan arkadaşlarımız varsa bunları ayrı ve ayrı te- tebrik ederim. Burada da Smart Money'nin ne kadar güzel çalıştığını görüyoruz açıkçası. Benim grafik çizimlerim neredeyse Smart Money e, konseptine dair birçok detayı içeriyor. O yüzden dediğim gibi e, bunların takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Eğer Bitcoin'de kırk üç bin beş yüze doğru bir hareket göreceksek bence en azından şu seviyenin, yani kırk iki bin yedi yüz doksan dördün yukarı yönlü kırılması gerek. O yüzden dediğim gibi lütfen ve lütfen bunları takip edelim arkadaşlar. Bakın bunlar bizim için çok önemli ama çok önemli veriler. O yüzden dediğim gibi biraz daha sabırlı olmamızda fayda var. Şimdi Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız aynı senaryo Ethereum'da da geçerli. Ne demiştik? Yayınlarımı ve videolarımı izleyen arkadaşlarımız çok iyi bilir. Dünkü yayında da bastıra bastıra demiştim. Bakın buradan bir short işlem almış olsaydınız şu, şu şekilde pardon e, tersi bir long işlem aldık. Şuradan bir satış pozisyonu, yani short işlem almış olsaydınız şu kutunun üzerine bir emare ve şöyle bir risk e, kontrolü yapsaydınız en azından burada da sizler için yüzde dörtlük bir kar oranı mevcuttu. Yani düşen piyasada bile para kazanabiliyorsunuz. Bunları aklınızdan e, asla çıkarmayın. Dediğim gibi Ethereum tarafında da bir yükseliş göreceksek bizim üç bin iki yüz kırk dört dolar bölgesini yukarı yönlü kırmamız lazım. Olur da bu kutu yukarı yönlü kırılmazsa ve fiyat tekrardan şu bölgenin altına doğru bir hareket sergilerse o zaman bizim için önemli direnç bölgeleri artık Ethereum tarafında üç bin yüz dolar seviyeleri olabilir. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Dominansta son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dominansta bir dönüş emaresi görüyoruz gördüğünüz gibi. Yani burada bir Bitcoin'e para girişi olduğunu görüyoruz. Fakat bizim bunu teyit etmemiz için bence en azından kırk nokta doksan altı puan seviyesi üzeri bir günlük kapanış yapmamız lazım. Olur da zaten dominans tarafında bu şekilde bir günlük kapanış yapabilirsek bu bizim için en azından kırk iki puan seviyelerine doğru ve belki de kırk iki nokta yetmiş beş puan seviyelerine doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde piyasa bu kadar kritik bir bölgedeyken, Bitcoin bu kadar kritik bir bölgedeyken bence tekrardan otuz dokuz nokta otuz altı puan seviyesinin altına düşüş dominans tarafında bizim için pek olumlu olmayacaktır. Bunların takip edilmesi lazım. Total iki. Total iki tarafında bizim için son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, Total ikide yani genel olarak altcoin'lerin endeksinde hala önemli bir destek bölgesindeyiz. Bu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. Olur da bu bölge aşağı yönlü kaybedilirse Total iki tarafında e, buradaki bölge, bu kırmızı kutu aşağı yönlü kaybedilirse bu bizim için genel manada altcoin'lerde çok sert bir geri çekilme gelebileceğinin habercisi olabilir. Bakın ne diyorum? Market bu dönemdeyken riskinizi çok iyi yönetmeniz lazım.
Ne diyorum? Benim düşünceme göre kırk dört otuz sekiz arası potansiyel bir dönüş bölgesi. Bakın bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ama kırk dört otuz sekiz arası hala potansiyel bir dönüş bölgesi. Otuz yedi bin dolar seviyesinin altında ben artık pek bir likidite kaldığını sanmıyorum. Ama dönemezsek, bu markette hiçbir kesinlik yok. Dönemezsek ve beklediğimiz reaksiyonu almazsak otuz yedi otuz sekiz bin dolar seviyesinden bu bizim için fiyatın çok sert bir şekilde geri çekilebileceğinin habercisi olabilir. Bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Şimdi bugün itibariyle bildiğiniz gibi dünya piyasalarında bir açılış olacak. Yani şimdi bu dünya piyasalarındaki açılışın tekrardan bence şu bölgeye doğru bir hareket görmemiz muhtemel olabilir dünya piyasalarında bu hafta. Yani S and P beş yüz endeksi bildiğiniz gibi Amerika'daki ilk beş yüz şirketi kapsayan endeks ve bu bölgeden tekrardan yukarı yönlü bir hareket gösterebilirsek sarı bölgeye doğru, bu bizim için olumlu olabilir arkadaşlar. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde dört bin dört yüz e, puan bölgesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Bu bölgenin kesinlikle ve kesinlikle aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. Yani genel manada piyasanın özetini geçecek olursak son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hala bir bullish emare yok. Bakın bunları aklımıza yazalım. O yüzden eğer long pozisyonumuz, spot alımımız varsa ne yapıyoruz? Riskimizi iyi yönetiyoruz. Riskimizi iyi yönetmezsek kaybetmeye mahkumuz. Ama short için birçok emare var. Mesela market hala bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz marketin. Çok açık ve net bir şekilde bu bizim için ortada. Yani bizim Bitcoin tarafında şu bölgeyi tekrardan yukarı yönlü kırmamız lazım. O yüzden dediğim gibi lütfen dikkatli olalım arkadaşlar. Market bu dönemdeyken e, açıkçası pek de konuşulacak pek bir fazladan bir şeyin olduğunu sanmıyorum. Çünkü fiyatın hala yatay ilerlediğini görüyoruz. O yüzden dediğim gibi lütfen ve lütfen bunlara dikkat edelim. E, bugünlük bu kadar olsun. Gece on ikide yayınlarımız oluyor. Herkesi o yayınlara da beklerim. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Videoyu bitirmeden önce video like yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Ve aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha çok bilgi alabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.